Herkese merhaba arkadaşlar, ben ismini söylemeyeyim. Bugün birlikte TNT dünyasında bunların hepsini patlatırsak ne olur? Onu test edeceğim. Arkadaşlar öncelikle size bir şey söylemek istiyorum. Neden ara veriyorum ben YouTube'a? Çünkü bayağıdır ara veriyorum. Neden biliyor musunuz? Nedenini bana sormayın çünkü ben zaten hastayım. Şu anda yağmur yağıyor. Telif yiyebilirim. Telif yemeden camı kapatmam lazım. Yani sesleri duyabilirsiniz şu anda. Ama şimdi ben bir tane çakmak alıyorum. Bu evi bilerek TNT yaptım. Arkadaşlar bir dakika, TNT alalım. Yok, varmış bende zaten. Küçük küçük yapalım şunu bir. Küçülte küçülte yapalım. Arkadaşlar şimdi bunu küçülteceğim iyice. Bunun bacası böyle olacak. TNT bacası işte. Şimdi 1, 2, 3. Hadi bismillah. Hayır, kaçmam lazım ya. Arkadaşlar telif yiyeceğim. Harbiden telif yiyorum arkadaşlar. Ne oluyor? Ne oluyor? PC kasıyor abi. Hata verebilir. Abi PC kasıyor. Oha. Bekleyin arkadaşlar. Server'a. Oha. Abi ben bir şey demiyorum ya. Abi ben niye oyuna dön dedim. Arkadaşlar çok sinir bozdu. Bu yüzden bu videoyu çekemem. Neden diye sorarsınız. Yani bu PC çökebilirdi. Öyle bir ana gelebilirdik ama şimdi bir tane oynadım. Bir tane serverıma gireceğim.
Şimdi bunları bir dalalım. Meşalemi alıyorum. Şunu da atıyorum. Bunu da atıyorum. Game mode'da gireceğim. Hatta şey de girebilirim. Neydi? Şey girelim ya. Normal survival girelim arkadaşlar. Hemen telif yemeden şu telefonu da kapatayım ya. Arkadaşlar şimdi onu sandık açalım mı ya? Açalım olsun, tamam. Tamam diyelim. Ne verelim adımıza? X-Rect ya da The World. The World. Arkadaşlar bugün bayağı bir telif yiyeceğim galiba. Neden biliyor musunuz? Çok şey yağmur yağıyor. Ben de niye yağmurlu günde çekiyorsam bu videoyu. Keşke yarın sabah çekseydim falan filan yapsaydım. Yani bilerek yaptım. Şunu alalım. Şunu şöyle yapalım. Birkaç tane stick yapalım. Şöyle yapalım. Sonra bir tane balta yapalım. Bir şey yapmayacağım başka. Önce bir balta yapalım şey gibi. Böyle bir şeyler yapalım. Şunu kıralım. Bon sandık var mı acaba ya? Ben tamam falan demiştim ya. Game mode alabiliyor muyum? Hadi bir. Creator. Chrome.
1. Ha dur. Game mode 1. Hepsi yanlış. Neyse almadım bilerek zaten. Şöyle gidelim. Heh. Bu ağacı topladık. Şimdi bunu toplayalım. Nerede? Heh. Tarzan gibi ağaçlardan ağaca atlıyorum yemin ediyorum. Bekleyin arkadaşlar. Abi bugün çok telif yiyeceğim galiba yağmur yüzünden. Arkadaşlar game mode alıp uçacaktım ama burası şey ya, bayağı bir orman. Böyle adam gibi bir yer yok mu? Sana saldırsam mı? Bilmiyorum, kurttan bir şey çıkmıyor zaten. Niye saldırıyorum ki? Heh, şöyle ya. Bir tane köy bulalım diyecektim. Bu köyler çok iyi abi. Buradan bir şeyler buluyorum. Sen şaka mı yapıyorsun cidden? Ver lan şu yatağı. Açım inek. Aha inek mi lan o? Bir dakika yeniden bak. Bekle. İnek mi lan o? Harbiden inek, gel lan buraya. Şöyle bir şeyler bulayım. Geliyorum sana inek. Yatakları çalıyorum en hırsız gibi. Zaten burada yetişeceğiz. Abim sen ne yapıyorsun? Geç. Heh. Ah su su. <laughs> Niye su oldum diye. Aa götüm yanıyor mu? Aa götüm yandı. Heh be. Şunlardan istiyorum ben. Lan ne çalıyorsun diyor adam da. Ben şimdi sana ne ister çalarım ister çalmam. Şöyle.
Hiç alışamadım abi. Bu ne ya? Kafa bu. Bu nereye takılıyor? Göğüse mi? Götümüze mi takacağız abi, anlamadım. Neyse. Elma. Elma yerim.